Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hızlandırılmış yemek videoları izleyeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi. Ee, şimdi YouTube'dan ana sayfama geçti arkadaşlar. Hızlıca geçelim, uzatmayacağım. Hemen şöyle şurayı da küçültmem lazım. Evet. Başlayalım. Ee, karıncalar şu anda kivi yiyor. Öyle. Adam bir sürü bildiğimiz karınca salmış yani. Şimdi kaç saat olmuştur falan. Kamerası çok iyi. Siz de arkadaşlar kanala abone olmayı, like, at, like atmayı unutmayın. Bu arada video çekemiyorum fazla. İşim oluyor bazen. O yüzden çekemiyorum. Abi yediler neredeyse hepsini. Şu kenarlar falan hep kıvrıldı. Baya baya hızlandırdı. Bitti yani neredeyse. Evet arkadaşlar, burada da balıklı sandviç öyle bir şey yiyor. Ay yemiyor yani. Çürüyecek yani. iki saat, üç saat, dört saat, beş saat, altı saat. Böyle gidiyor arkadaşlar. <clears throat> Bir gün oldu hala hiçbir şey olmadı.
Yavaş yavaş böyle. Abi nasıl böyle bu kadar çekim yapabiliyor? Ben de bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar başka canlılar falan gelmeye başladı, baksanıza. Kurt mu deniyor onlara? Evet, kurt. Oha. Abi oha. Abi nasıl oluyor bu ya? Abi iğrenç bir şey. Oldu yani. De abi. Ne diyeyim? Yani bir bu haline bakın. Yani ha bir de geri sarıyor. Neyden neye geldi abi? Neyse. Burada da arkadaşlar karpuz var. Karpuz. <clears throat> Ne oluyor? Çürüyor falan. Küflenmeye başladı bile. Abi yuh, iğrenç. Öldü karpuz ya. Neyse. Başka bir şeye geçelim. Burada ise arkadaşlar <clears throat> domates suyu var. Bunu da izleyelim.
Küflenmeye başladı bile. İğrenç bir hal aldı. Evet, son videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son olarak da mangoya geçtik. Şu anda bir değişme yok. Öyle bir rengi soldu, bir şeyler oldu ama. Demek ki mango kolay kolay bozulan bir şey değil. Ama yani şimdiye bozulmuştur ama içinden. Biraz geçelim. Hı, evet, şimdi başlıyor.
O rengi falan sanki çok çirkin bir şey rengi. Abi altmış beş <clears throat> böyle bir şey mi olabilir? yetmiş gün oldu arkadaşlar. <clears throat> Yanmaya başladı. Nefesini veriyor. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.